Kızlar, evime hoş geldiniz. Hoş bulduk. Gerçekten de evin çok güzelmiş dediğin kadar. Evet, çok güzel ev. Gerçekten ben de bayılıyorum. Hatta bahçesi çok güzel. Her şey sığıyor. Hatta piknik bile bazen burada piknikler yapıyoruz. Mangalımızı yakıyoruz, et yiyoruz, hatta biftek bile yiyoruz. Evet, burada her şey olur. Diyorum ki haftaya size yine mi geleyim? Olur. O zaman mangal keyfi yaparız. Ne dersiniz? Olur. Ya da balık da kızartırız. Evet. Salatalar da yaparız. Azıcık top oynayalım mı? Olur. Oo, hadi üçgen oluşturarak yapalım. Ay kafama neden atıyorsun ya, düştüm. Canım acıdı. Ay ya, düşüyor ikide bir. Çok güzel, voleybol oynamayı çok seviyorum. Ben de seviyorum. Hatta kursuna bile gitmiştim. Ay ben buna bayıldım. Bizim eve bir tane daha almalı şundan. Çok güzel oluyor. Ay şöyle güneşleneyim bari. Oh. D vitamini alayım, bugünlerde lazım. Çok hızlı yapıyorsun ya, yavaş ol. Ay hızlandım. Hızlandım ya. Bir yardım etsin. O kadar hızlanmamışsın. Ah.